Herkese merhabalar. Bugün limonata tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın böyle daha evvel yapıp derin dondurucuma attığım 3 portakal, 1 adet limon. 3 portakal diyorum. Eğer portakallarını sıkmalık portakal alıyorum ben. Ufaksa 3 portakal olarak kullanın. Eğer büyükse, benim portakallarım büyüktü. 2 portakal olarak kullandım. 1 limon kullandım. Böyle küp küp şeklinde doğrayıp vakumlayıp torbaladım. Daha sonra derin dondurucuma atıyorum. Yapmak istediğim zaman da şu şekilde derin dondurucudan çıkartıp böyle biraz çözülmesini bekliyorum. Daha sonra portakal limon karışımımızı robotumuza koyuyoruz. Şu şekilde. 5 dakika kadar robotumuzdan geçireceğiz. 5 dakikaya dahi gerek kalmadı gördüğünüz gibi. Evet. Hemen şöyle çıkartıyoruz. Kabımıza şöyle genişçe bir cam kabınız olabilir, plastik olabilir. Robottan geçirmiş olduğunuz portakal limon karışımını boşaltıyoruz arkadaşlar. Şimdi üzerine su, şeker ilavesini yapacağız. Robottan geçirdiğimiz 3 portakal, 1 adet limon karışımımıza üzerine şöyle bir su bardağı kadar toz şeker ilave ediyorum. Daha sonra şöyle bir çay kaşığı kadar arkadaşlar limon tozu ilave ediyorum. Ve hemen üzerine 1,5 litre kadar suyumuzu ilave ediyoruz.
3 portakal, 1 limon veya dediğim gibi portakallarınız eğer büyükse 2 portakal, 1 limon. Böyle robottan geçirdikten sonra tam kıvamında olmasını isterseniz, ben uzun süreden beri bu şekilde yaptığım için 1,5 litre kadar su ekliyorum üzerine, soğuk su. 1,5 litre kadar soğuk su, 1 bardak şeker, 1 çay kaşığı kadar limon tozu ekleyip şöyle güzelce karıştırıyorum. Hatta ağzını kapatıp böyle yarım saat kadar bekletmeye alacağım. Ara ara gelip tekrar karıştıracağım. Daha sonra süzgeç yardımıyla süzüp şişemize dolduracağız. Evet arkadaşlar, şöyle yarım saat 45 dakika kadar ara ara karıştırarak bekletme yaptım. Şimdi karışımımızı şöyle bir kaba, yine genişçe bir kabımıza tel süzgecimizi koyduk. Şöyle süzeceğiz. İsterseniz tülbent yardımıyla da yapabilirsiniz bu işlemi. İsterseniz tel süzgeçle yapabilirsiniz bu şekilde. Şöyle. Dediğim gibi şöyle yarım saat 45 dakika kadar bekletirseniz özünün çıkmasını sağlamış olursunuz. Limon tozumuz da içinde erimiş olacak. Ben hatta şu aşamada eldiven geçirdim gördüğünüz şekilde. Böyle elimle sıkarak tüm posasını çıkmasını sağlıyorum. Dediğim gibi 1,5 litre kadar soğuk su koydum. 1 çay kaşığı kadar limon tozu, 1 su bardağı şeker. Yarım saat dinlendirip tel süzgeçten geçirme işlemini yapıyoruz. Hemen tel süzgeçten geçirdiğimiz limonatamızı şişemize dolduruyoruz. Tabii döktük. Hemen silelim. Evet arkadaşlar, limonatamız hazır. Şöyle bir bardak. Özellikle bu korona günlerinde doktorlarımızın da tavsiyesi bildiğiniz gibi bol bol C vitamini almamızı istiyorlar. Sabah öğlen akşam içebilirsiniz. Sabah akşam içebilirsiniz. Şifa olsun. Allah'a emanet olun.